Merhaba, bugün sekiz Aralık iki bin on bir Perşembe. Forexpark'ın hazırladığı günlük piyasa analizine başlıyoruz. Geçtiğimiz gün S and P'nin Avrupa'daki ülkelerden bazılarının notlarına ilişkin uyarıda bulunduğundan bahsetmiştik. Hatta özellikle Fransa'nın kredi notunun da Cuma günü sonlanacak olan toplantının sonucuna bağlı olduğu şeklinde de yorum yapmıştık. Fakat dün S and P Avrupa Birliği'nin A A A olan notunu olası bir indirim için izlemeye aldığını belirterek kapsamı genişletti. Ayrıca işlerinde UniCredit, Deutsche Bank, Fortis Bank, P N B Paribas gibi isimlerin de bulunduğu Avrupa'nın en büyük bankalarının da kredi notlarını izlemeye alındığı belirtildi. Kısaca bu sorunun, bu sorun için net çözümler üzerinde anlaşmaya varılamaz ise hem ülkelerin hem de bankaların kredi notları indirilecek. Avrupa'nın acilen bu konuya bir çare bulması dışında farklı bir seçeneği de kalmıyor açıkçası. Almanya ve Fransa ise bu arada Avrupa Birliği ülkelerine ortak kurumlar ve mali işlemler vergisinin getirilmesi konusunda talepte bulundu. Sonuç olarak ülkemizde de uzun süredir uygulanan devlet borçlarının halkın cebinden karşılanması için ek vergiler konulması Avrupa Birliği için de gündemde. Ekonomik haberlere baktığımızda ise bugün İngiltere ve Euro bölgesinden gelecek olan faiz kararları merakla bekleniyor. Takip etmekte fayda var diye düşünüyoruz. Şimdi ekonomik takvime bakalım. Arkasından da her zaman olduğu gibi teknik analiz bölümünde birlikteyiz. Evet, teknik analiz bölümündeyiz. Euro dolar paritesinin dört saatlik grafiklerinde gördüğümüz senaryo şu anda e, aslında net bir görüntü değil, net bir trendin olduğunu göstermiyor bize. Gayet şu aralıkta yatay bir seyir içerisinde olduğunu gösteriyor bakın. E, tam şu aralık, şu tepe ve dip seviyeler arasında e, bir yatay bir hareket olduğunu gösteriyor. Ama görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalama e, artık boynunu yukarı doğru çevirdi. Bu nedenle hareketli ortalamanın altında da kalmayı başaramadı. Bakın şurada bir deneme yapmıştı e, dün. Hatta biz bu hareketi beklemiyorduk açıkçası. E, hareketli ortalamayı geçmediği sürece yukarı hareket devam eder diyorduk. Fakat e, Malum Avrupa'dan gelen haberler pek de parlak değil. Bu nedenle aşağı doğru hareketler de sergilemesi e, bizi çok çok da fazla şaşırtmıyor ama beklenmedik bir durumdu. Buna rağmen bir sonraki dört saatlik barda zaten bunu hemen toparladı. Ve şu anda da yukarı harekete daha istekli duruyor. Bakın teknik açıdan konuşuyoruz şu anda. Yukarı harekete daha istekli duruyor. Her ne kadar Avrupa'nın durumu çok parlak olmasa da e, teknik analizde bu tip şeyleri çok fazla hesaba katmayın, katmamamız gerekiyor. Ama eğer ki yön tayini yaparken de doğal olarak e, bu tip verileri e, dikkate almalıyız. Mali verileri ve temel verileri de, makroekonomik verileri. Fakat teknik analizde şu anda yukarı hareketin devamının geldiğini söylememiz gerekiyor. dört saatlik grafiklerde. Stokastik göstergesi zaten biraz güç topladı ve tekrar şu anda boynunu yukarı doğru çevirdi. O yüzden gün içerisinde görmüş olduğunuz gibi bir otuz dört kırk seviyesine kadar e, ya da bunun üzerinde şurada görmüş olduğumuz bir otuz dört yetmiş seviyesine kadar yukarı hareketler gözlenebilir. Özellikle bakın şuradaki seviye çok önemli. otuz dört yetmiş ile e, otuz dört altmış beş arası bu seviyeler önemli. E, eğer bu seviyeyi geçemezse muhtemelen tekrar e, aşağı harekete geçebilir ama bu seviyeye geçilirse muhtemelen otuz beş sıfır altı seviyesine kadar da yukarı hareketin devamı gelebilir. Özellikle faiz kararından sonra e, bu tarz hareketler beklemek gerekiyor. E, çünkü faiz kararından sonra, hatta bir de ondan sonra gelecek olan açıklamalarda, on beş otuzda gelecek olan Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın yapacağı konuşmalar e, önemli olacaktır ve yukarı hareketin devamını getirebilir. Peki, şurada görmüş olduğumuz ikinci destek noktası bir otuz dört, pardon bir otuz üç kırk seviyesi. Bu seviyenin geçilmesi durumunda ne olacak? O zaman artık e, şurada görmüş olduğumuz orta vadeli yukarı hareketlerden de çok fazla umudumuz kalmayacak ve tekrar bir aşağı hareket söz konusu olabilecek. E, ilk durağımız muhtemelen şuradaki bir otuz üç sıfır sıfır seviyesi olacaktır. Buranın altında da görmüş olduğunuz Fibonacci düzeltme seviyesi bir otuz iki otuz bire kadar da gerileme devam edebilir. Ama e, yarın sonlanacak olan toplantıdan, toplantı nedeniyle bugün çok çok ciddi trendler oluşmayacağı kanısındayız. Yatay hareket biraz daha geniş bir bant arasında faiz kararları olduğu için e, devam edebilir. Sterlin dolara baktığımızda yine aynı senaryo geçerli. Dün de zaten e, yukarı harekete daha istekli olduğundan bahsetmiştik ki bu gerçekleşti. Şurada görmüş olduğumuz gibi. Ve şu anda bakın stokastik göstergesi bu oyunu artık tekrar aşağı çevirmeye çalışıyor. Birinci direnç seviyesine kadar ulaşan parite, yani bir elli yedi yirmi ikiye kadar ulaşan parite muhtemelen buraya geçemeyecek ve buradan e, aşağı yönlü küçük tepkiler verebilir.
Ee, mesela elli altı yetmiş üç ya da şurada görmüş olduğumuz elli altı yirmi beş seviyesine kadar şu aralık önemli. Bu aralığa kadar gerilemeler çok normal. Ee, bu aralık geçilmediği sürece yukarı trendin devamı gelecektir. Bahsetmiş olduğumuz bu bir elli altı yirmi eğer yukarı geçirirse ne olacak? bir elli altı, e, şuradaki elli bir seviyesi ilk hedef olacaktır. Bunun ardında da bir elli yedi doksan dokuz yani bir elli sekiz seviyelerine kadar da yukarı hareket devam edebilir. Ama dediğimiz gibi stokastik göstergesi şu anda bizi korkutuyor. Buradan bir e, aşağı tepki verme ihtimali e, çok kuvvetli diye düşünüyoruz. Çünkü fiyat yatay devam ediyor. dört saatlik grafiklerde ve stokastik göstergesi seksen bölgesinin üzerine çıktı. Yaklaşık seksen yedi civarlarında ki burası artık bir doyum noktası niteliğinde. Bakın aynı hareketi şurada da görmüştük. Bu yukarı hareketten sonra stokastik göstergesi bu bölgenin, şu çizginin seksenin üzerine çıktı ve buradan artık e, bir aşağı harekete geçmeye çalıştı. Ve bu tepe noktasından sonra yaklaşık yüz kırk puanlık bir düşüş gerçekleştirdi. E, bu nedenle buradan küçük düşüşler yaşamamız özellikle şuradaki aralığa kadar çok muhtemel gözüküyor. Dolar franga baktığımızda ise dört saatlik grafiklerde e, net olarak artık yukarı trendin devam ettiğini görmüyoruz. Bu hafta içerisinde, pardon bugün içerisinde e, bunu kısa vadede söylüyoruz. Orta vadeye baktığımızda ise hala yukarı hareketin devamının gelme ihtimali kuvvetli. Özellikle bakın şu aralık çok önemli. Rakamsal olarak ifade edelim. E, sıfır nokta doksan iki sıfır sıfır ile sıfır nokta doksan bir seksen yedi. Şuradaki on üç piplik bir aralık var. Bu aralık geçilmediği takdirde yukarı hareketin devamı gelebilir. Şurada görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamalar birbirini kesmişti ve biz burada hareketli ortalamalarla ilgili de bir yukarı hareket sinyali verdik. Fiyatlarla ilgili de yine tekrar aynı şekilde e, şu yukarı barda da bir e, sinyal verdik çünkü aşağı gerilemesi toparladı ve tekrar yukarı harekete geçti. E, bu nedenle şu aralığa kadar geri çekimler olsa da yukarı hareketin devamı gelmeye devam edecektir diye düşünüyoruz. E, günlük pivot noktası bugün önemli bir direnç oldu. doksan iki kırk sekiz. E, bu seviyenin üzerine geçildiği takdirde zaten hedefler muhtemelen doksan iki yetmiş bir, doksan iki seksen beş ve sıfır nokta doksan üç on seviyesi olacaktır yukarıdaki hedeflerimizde. Dolar Japon yenine baktığımızda ise dün de bahsetmiştik artık e, yukarı trendin yavaş yavaş sonuna geldiğimizi ve hareketli ortalamanın altında kaldığımızdan bahsetmiştik. Zaten şurada görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamalar da artık e, bir kesişim içine girdi.
E, şu tam bu bölgede. O yüzden buradan tekrar aşağı hareketin devamı da gelebilir. E, şu an için ilk hedefimiz görmüş olduğunuz gibi yetmiş yedi elli bir. Dün de zaten bu seviyelerden bahsediyorduk. Bunun altında da e, yetmiş yedi yirmi sekize kadar da bir geri çekilme yaşanabilir. Gün içerisinde muhtemelen şurada görmüş olduğumuz direnç çok önemli. yetmiş yedi yetmiş yedi seviyesinde bulunuyor. Bu seviye geçilmediği sürece aşağı hareketin devamının gelme ihtimali orta vadede gerçekten daha kuvvetli. Dolar T L'ye baktığımızda ise e, aşağı trendin devamının gelme ihtimali daha kuvvetli buluyoruz hala. Görmüş olduğunuz gibi geçen hafta şurada yaşanan kesişimden sonra artık aşağı hareketin devamının e, gelme ihtimalinin kuvvetli olduğunu da söylemiştik. Şu anda yatay bir seyir izliyor. E, aynı euro dolar gibi. Gün içerisinde bakın şurada görmüş olduğumuz seksen üç, bir nokta seksen üç doksan seviyesi geçilmediği takdirde aşağı hareketin devamının gelme ihtimali hala kuvvetli. Hedeflerimiz bir seksen iki kırk dört seviyesi ilk olarak, sonra seksen iki sıfır altı e, görülebilir ve son olarak da şuradaki bir seksen bir elli üçe kadar da geri çekilmeler yaşanabilir diye düşünüyoruz. Son olarak altına bakacağız. Altındaki hareket miktarı nedir? Şurada görmüş olduğumuz gibi bir yukarı sinyal vermiştik ve bu sinyal e, şu anda gerçekleşmeye devam ediyor hala. E, gitgide tepeleri daha da arttırıyor. Fakat bizi korkutan şurada görmüş olduğumuz stokastik göstergesi. Bakın burada stokastik göstergesi gayet yatay bir şekilde dururken fiyatlar e, yukarı harekete geçti. Yani burada bir uyumsuzluk var. Bu da bir düşüşün habercisidir. E, teknik olarak baktığımızda. O yüzden altın fiyatlarında bir düşüş yaşanma ihtimali kuvvetli. E, en azından bugün için yükseliş beklemiyoruz. Bakın şurada görmüş olduğumuz bin yedi yüz kırk üç nokta elli önemli. Eğer geçilirse muhtemelen bin yedi yüz kırk sekiz nokta, tam net olarak söyleyelim, bin yedi yüz kırk sekiz nokta yetmiş yediye kadar bir yukarı hareket gerçekleşebilir ama biz bu seviyenin daha da üzerine çıkacağını e, düşünmüyoruz gün içerisinde. Görmüş olduğunuz gibi bin yedi yüz elli yedi nokta sıfır iki direnci de söz konusu ama e, çok olası bir senaryo değil bu. O yüzden e, bu seviyeler muhtemelen satıcılar için de e, bir fırsat olacaktır diye düşünüyoruz. Aşağıdaki hedeflerimiz nedir peki? Şurada görmüş olduğumuz bin yedi yüz yirmi altı, sonra bin yedi yüz yirmi bir nokta yirmi beş ve sonra da bin yedi yüz on iki nokta ona kadar da geri çekilmeler yaşanabilir. Altında stokastik göstergesi bizim için e, bugün güzel bir sinyal verecek gibi duruyor. Evet, günlük analizin bugün de sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Saat on beş otuzdaki açıklamaları ve öncesinde gelecek olan faiz kararlarını da takip etmekte fayda var. Bunu da tekrar hatırlatalım. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşçakalın.